Değerli misafirlerimiz, Baromuzun 104. Kuruluş Yıldönümü için düzenlenen iftar yemeğimize hoş geldiniz. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere Baro Başkanımız Avukat Fevzi Kayacan'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli meslektaşlarım, değerli konuklarımız, rahmet, bereket ve mağfiret ayı olan Ramazan-ı Şerifleriniz mübarek olsun. Cenab-ı Hak'tan bugünlerin tekrar sağlıkla, mutlulukla ve huzurla nasip etmesini temenni ediyorum. Bu yıl Baromuzun 104. Kuruluş yıl dönümü aynı zamanda Ramazan ayına tekabül etti. Bu vesileyle yönetim kurulu olarak hem bir iftar yemeği vermek siz değerli meslektaşlarımıza hem de baromuzun 104. kuruluş yıl dönümünü bu şekilde kutlamayı uygun gördük. Bu vesileyle katılımınızdan dolayı teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyor. Afiyet olsun dileklerimi arz ediyorum. Değerli meslektaşlarım, değerli konuklarımız, Ramazan ayı. Öyle sanıyorum ki Ramazan ayından birazcık da olsa bahsetmek gerekir. Önemli bir ibadettir oruç. Namaz gibi, hac gibi orucun da gerekleri vardır ve aç kalıyoruz. Tıpkı insanlar gibi, tıpkı nesneler gibi bu ibadetin de şekli aç kalmak. Ama yine tıpkı insanlardan olduğu gibi, yine tıpkı nesnelerde olduğu gibi orucun da bir özü, bir manası bulunmaktadır. Ramazan ayında aç kalıyoruz çünkü hem bedensel olarak kendimizi temizliyoruz hem de ruhen kendimize bir çeki düzen veriyoruz. Başta kendimizle barışık bir hale gelmeye çalışıyoruz. Sonra etrafımızla barışıyoruz. Sonra yine toplumda Paylaşmaya dönük olarak başkalarına faydalı olmaya çalışıyoruz. Ve aslında Ramazan ayı sadece bir aylık süre içinde bu gereklerin yerine getirilerek tamamlandığı bir ay değil, aslında bir tatbikat aynı zamanda. Kalan 11 ay içinde, bu bir aylık süre içinde elde ettiğimiz bu deneyimi, bu kazanımı tüm yaşamımıza aktarmak ve ön yargılarımızı, ezberlerimizi bir tarafa bırakmak, elimizi uzatmak birbirimize, barışmak, huzur içinde ve geleceğe dair huzurla bakabilmek, hep birlikte bakabilmek. Ramazan ayının öyle sanıyorum ki misyonunun bu olduğuna inanıyorum, ruhunun bu olduğuna inanıyorum. Aksi halde sadece aç kalmış oluruz. O bakımdan ben tuttuğunuz oruçların Cenab-ı Hak'tan kabul duasında, niyazında bulunuyor ve Ramazan'ın bu ruhuna müdrik olmayı hep birlikte arzu ediyorum, temenni ediyorum. Değerli meslektaşlarımız, değerli konuklarımız, ülkemiz ne yazık ki hala terör belasını yaşamaktadır. Ramazan ayında dahi olsa terör ülkemizde insanımıza, güvenlik güçlerimize, malımıza zarar vermeye devam ediyor. Maddi ve manevi olarak kayıplarımız büyüktür. Bu vesileyle şehit düşen tüm güvenlik güçlerimizi, vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle anıyorum. Gazilerimize acil şifalar, vatandaşlarımıza, yaralanan vatandaşlarımıza da acil şifalar temenni ediyorum. Kavga etmemizi istiyorlar. Birbirimizle çatışmamızı istiyorlar. Millet yapan, bizi millet yapan bazı kültürel farklılıkları taşıyarak bunun üzerinden kan akıtmak istiyorlar. Kavga edelim istiyorlar. Terörün gayesi bu. Bu şekilde ülkemizde yer etmek istiyorlar. Ülkemizi zayıflatmak ve Allah muhafaza bölmek istiyorlar. Değerli meslektaşlarım, değerli konuklar, her fırsatta sözü geldiğince hep ifade ettim. Terörün panzehri sevgidir. Bölmek mi istiyorlar? Hayır, biz daha da bütünleşeceğiz. Parçalamak mı istiyorlar? Hayır, biz her zamankinden daha fazla birbirimizle bütünleşeceğiz.
Aramıza husumet mi, adavet mi koymak istiyorlar? Hayır. Biz her zamankinden daha çok birbirimizi seveceğiz ve o fırsatı, o imkanı şer düşünen, ülkemiz üzerinde sosyal mühendislik oyunları oynamak isteyen o güçlere her zamankinden daha gür bir sesle, sevgimizle cevap vereceğiz. Ben açıkçası bunun terörün panzehri olduğuna inanıyorum. Aksi halde çatışmamız, kavga etmemiz, Allah muhafaza bir iç çatışma terörün ekmeğine yağ sürecektir. Değerli meslektaşlarım, değerli konuklar, biliyorum yorgunsunuz, programlarınız var, teravih var, maç izleyecek arkadaşlarımız var. O bakımdan konuşmamı çok fazla uzun tutmayacağım, sizi yormayacağım. Son olarak Baromuzun 104. kuruluş yıl dönümünü bir kez daha huzurlarınızda tebrik ediyorum. 104 yıl önce birkaç üstadımızın kıvılcımıyla bugünlere ulaştık. 104 yıldır baromuz canlıdır, dipdiridir. Bugün sayısı 2000'i bulan bir baroya sahibiz. Türkiye'de sayılı barolardan. Ve bugün baromuz merkezleriyle, komisyonlarıyla, sosyal tesisiyle, baro akademisiyle, araç parkıyla, ilçe temsilciliklerimizdeki araçlarıyla ve diğer tüm birimleriyle güçlüdür. Temennim, dileğim odur ki bu gücün ilerleyen dönemlerde de artarak devam etmesidir. Bu vesileyle baromuzun kurucu başkanı Musa Kazım Onar ve Hulki Karagülle, Hilmi Aksoy, İhsan Onar başkanlarımı rahmetle, minnetle yad ediyorum. Ve bugüne kadar baromuza mensup olup da ebediyete irtihal etmiş olan tüm üstadlarımıza da Cenab-ı Hak'tan rahmetler diliyor. Daha güçlü yarınlarda, daha güçlü yüzyıllarda huzurla, mutlulukla buluşmak dileğiyle hepinize ayrı ayrı selam ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanımıza teşekkür ederiz. Hayırlı, hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi akşamlar.